Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Olabilir Murder Mystery oynuyoruz. Şu an gizli yer bir yerdeyim. Musluğun içindeyim. Bakın. Arkadaşlar ben gideceğim ama önce oturuyorum. Araplar da herhalde şey oynuyor. Her İngilizceden anlıyordur herhalde arkadaşlar. Şu an <laughs> çok hoş bir şeyler yolladım. Aa, gözüküyor lan. Ay. Nasıl geliyor. Saldırıyor. Benim kaç tane var? Hayır. Son anda bitti. Gördünüz mü? Son anda bitti. Son anda. Görün bak, X-ray varmış. Arkadaşlar son anda bitti. Bak son anda. Arkadaşlar ben çok son anda bitti. Tam beni kesecekti ki ne oldu? Bitti. Hello. Aa, benim arkadaşım. Türk o da.
Ya. Arkadaşlar ben reset çekeceğim. Arkadaşlar çünkü bazıları bazen özelden yazıyor. Abla reset çek. Murder mystery reset çek diyor. Hazır mıyız? Helal olsun. <laughs> Çektim valla. Üzgünüm. <laughs> Şerif basit gibiymiş bu arada. Neyse arkadaşlar, ben şimdi karışık oyunlar oynadığım için bu oyunu açmak istiyorum. Sadece deneme amacıyla girmiştim arkadaşlar bu oyuna. Şimdi Brookhaven'a da bir şeye gireceğim. Evet arkadaşlar, tabii Brookhaven'a mı girsem yoksa buna mı girsem acaba? Yok, Brookhaven'a gireceğim. Brookhaven RP. Burada RP'ler kuruluyor. <laughs> Böyle benim ikinci adım Asya. Hı hı. Temizle. Brookhaven'a geliyoruz ki. Roblox'a gir, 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 gir. Brookhaven'a gir. Buralar. Kaçar kaçar. Vay. Ya. Neden yazdım? İngilizcem de var herhalde, o kadar da salak değilim. Aha araba. Ya. Merak etme kardeşim, biz de herhalde premiumluyuz. Tatlım. <laughs> Ne yapacağım? <laughs> Polisler peşimizde. Yok, ambulansmış. Bak burada TikTok yok ama ya. Ay yağmur yağıyor, Allah kahretmesin. Gitmiyor muyuz ha? Oha. Oh, reset atı. Selamun aleyküm. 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 Aleyküm.
Isolation. Ne yapayım? Ben evine sıçayım. Benim de bu evim var. Ha, ne olacak? Ha, ne olacak hadi? İkimiz de aynı fikirdeyiz. Ha. Isolation. He, ne olacak kardeşim? İkimiz de aynı eve sahibiz. Ne yapacağız? Bir fikrin var mı? Bence bir fikrin olmasın. Biz anlaşamayız seninle. Biz seninle bir bok anlaşamayız. Aslında çok gerçekçi bir şey yapayım mı size bak? Işık söndürüyormuş gibi. Şöyle demek istedim yani. Bir dakika. Şöyle demek istedi. Ya çalmayın. İstemiyorum. Ya istemiyorum, çalmayın. Surprise. <laughs> Surprise kardeşim. Isolation. Bak şimdi banlayacağım onu. Ya. Ben aptal mıyım? Gerizekalı. Arap benim Araplarla ne işim olur? Bir düşün bakalım. Ben adımı Seray yapacağım. <laughs> Ben senin gibi Arap mıyım? Arap mıyım ben? Ben senin gibi Arap mıyım? Şu kız gibi Arap mıyım ben? Ben Türk'üm, Türk. Aramızda bir dağlar kadar fark var. Ya sana ne ya? Ben Arap mıyım ben? He? Gerizekalı ya, seni alırım. Kanarsa tabii. Kanmadı. Şu seni bırakayım. Ay gerizekalı bir git. Hadi. Yeah. <laughs> Oğlum demedim mi sana? Aramızda dağlar kadar fark var. Hadi yürü bakayım. İşim olmaz senin gibi kızlarla. Arapmış. Arap nereden bileyim ben? Arap kursuna gitmiyorum ki. <laughs> Kendimi çok çirkin yapayım mı? Bir tane çirkin bir kıyafet giyeyim. Bir şey olmaz yani, bir kıyafet giyeyim sonuçta. Saçımı çok kötü yapacağım. Isolation. Isolation. İzlesiyor muydu? Ne bir boku bilmiyorum ama. Isolation. Isolation ben boşu boşuna söylüyorum ama ne için? Isolation. Bilmiyorum, öyle isolation diyorum. Şimdi arkadaşlar ben şey yapacağım. İşim benim zayıflamak. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya bak evime girmeye çalış. Ben size şimdi gösteririm abi. Ben size çok kötü. Gördünüz mü, evime girmeye çalışıyorlar. Ben size ne yapayım şimdi? Bak arkadaşlar ben onları ödetmem. Bak gelirlerse benim evime. Evime gelemezsiniz. Siz benden habersiz evime gelemezsiniz. Ne haklı? Ha, çıktı evden. Lili anlamadım evden. Ya gelmesin, başıma bela alıyorlar. Sonra benim birçok başıma türlü türlü belalar açıyorlar ya. Başıma bela açıyorlar. Şu kasamı açık tutayım da patlatmasınlar. Aa, Türk mü lan bu? Aha, Türk lan. He, benim arkadaşım. Selam.
Ya. Ya. Olur. Olur. Ya tamam gibi düşünecek <laughs> şimdi o anı. Tamam, benim de müziğim var.
Unkapanı'nda 500 mangıra şoför dolmuş Feyzullah.
Ama ben
Askere gitmiş, sabunlu bitmiş,
geri zekalı mısın ya? Yazacağım şunu, evime koyacağım. Ne alaka?
Sallandır, indir, kaldır, ferahlandır. Am kokuyor. Göt kokuyor. Feyzullah yine karı sıkıyor. Am kokuyor. Göt kokuyor.
Çık anasını satayım, çık.
Feyzullah, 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 Feyzullah.
Ya.
İstanbul'da Unkapanı'nda bir tabur asker Feyzullah. Terazi kantar am siki tartar sik amı yırtar Feyzullah. Biz Türkler am sikeriz, am bulamazsak göt sikeriz.
Saçımı düzelteceğim. Ay Allah kahretsin. Saçımı düzelteceğim. Bu ne ya? Saçım çok kötü. Ay ne biçim kız lan bu? Ben adımı Sera yapacağım. Onun bunun kaç kere falan mı var lan? Bir kere bir tutuyor gidiyor vallahi. Bildiğim bir şarkı kodu. Blackpink dududu gibi bir şey. Bir daha da çıkama inşallah.
Feyzullah, Feyzullah. İstanbul'da un kapanında bir tabur asker Feyzullah.
Bıktım biliyor musun?
Siki tartar sik amı yırtar
Bıktım abi. Ben çıkacağım bu oyundan. Başka bir oyuna gireceğim. Karışık oyun oynuyoruz çünkü Brookhaven RP oynamıyoruz. Tek Brookhaven RP yapardım ama şu an tek Brookhaven oynamıyoruz. Karışık oyunlar oynuyoruz.
Çek Feyzullah.
Değil mi ki?
Feyzullah, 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 Feyzullah.
Bir sus ya. Oyundan çıkmış. Ya ne aman o koyayım. Ne? <gasps> Gerizekalı. Ben sana ödetirim lan. Sen hep bir gel. Sen gel bir. Oğlum ben sana bak nasıl öğreteceğim. Bugünleri teker teker öğretmesini bilmez miyim ben? Ben başına yıkmayı da bilmez miyim? Lan git. Başka yere girmeye çalışıyor. Şurada. <laughs> Başka eve girmeye çalışıyor, gördünüz mü? Arkadaşlar ben... Aga be. Şimdi birazdan çıkacağım arkadaşlar, hiç merak etmeyin. Ne değil?
착한 얼굴에 그렇지 못한 태도 가녀린 몸에 가려진 본인도 배로 거침없이 직진 굳이 보진 않지 눈치.
Pink.
우린 예쁘장한 savage. 원하던 대놓고 뺐지. 너 뭐래도 칼로 무배기. 두 손엔 가득한 배치. 궁금하면 해봐 fact check. 눈 높인 꼭대기 불만한 물고기 좀 난 toxic 유혹해 I'm
Ödeyemiyorum. Öde lan. Saçım çok güzel oldu ama. Yoksa biraz sapmadan oyundan çıktığımda hep kaybolur. Bakın benim çok saçım. Lan. He, ben
두 번 생각해. 흔한 남들처럼 착한 척은 못하니까.
Böyle çıkmayı düşünüyorum.
쉽게 웃어주는 날 위한 거야. 아직은
Başı sarıyor. Ben çıkar. Oha. <laughs> Devam ediyor diyecektim. Ben burada çok güzel bir şey kuracağım arkadaşlar. Bu son oyunumuz bu arada arkadaşlar. Böylece hep üçer üçer kurmaya başlayacağım şeylerimizi. <sighs> Ya bu ne ya? Böyle bir delilik mi olabilir? Şu an takıldı arkadaşlar. Vallahi takıldı. Vallahi bir yemin billahi söylüyorum, takıldı şu an. Alt alt. Bu şarkısını sevmediğim için kapatıyorum. Canım. Bir dakika. Saç değil. <laughs> Evet arkadaşlar, alt olarak saç seçtim. Nasıl? Güzel mi? <laughs> Tamam. Olabilir.
Burada seçebileceğim bir şey yok. Bir bok olabilir. Adam olarak saymıyorum. Adam akıllı bir şey yapamadınız ki zaten. Ha hocam, yaptınız mı hocam? Allah için bir söyleyin ya. Allah için söyleyin hocam. Neyse kulaklık vardı bir tane. <laughs> Bu da olabilir ama. Neyse bu olsun. Nasıl yapmışım adamı. Ya. Ya erkek ya. Bana ne ya? Şimdi yürüyüşümü değiştireceğim. Lan! Çocuk olmayacağım lan ben. Başlayacağım senin çocuğuna da. Topuğuna da. Bakın oturduğumuz yerden de kıyafet giyebiliyoruz. Burada değişim yapayım mı şimdi? <laughs> Animals, animals, run. Run diye arkadaşlar, run diye okuyoruz. Nasıl koşsa acaba? Ne arkadaşlar? Ha. Bu ne? Aga be. Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu kapatıyorum. Sonraki videoda karışık videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.